Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Muhterem Müslümanlar, Bakara suresinin yüz seksen beşinci ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman ettiğini söyleyen kullarım. Allah bize sesleniyor. Kutibe aleykumus siyam. Oruç size farz kılındı. Kema kutibe alellezine min kablikum. Tıpkı sizden öncekilere farz kılındığı gibi. İlk defa bu oruç ibadetini yerine getiren insanlar sizler değilsiniz. Sizden önce binlerce topluluk geldi geçti. Allah onlara da emretti. Şimdi sıra sizde. Allah sizi görmek istiyor. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki bu sayede takvalılardan olursunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti açıklarcasına geçmiş ümmetlerdeki insanların oruç ibadetini yerine getiremediğini, şeklini, sayısını ve içeriğini nasıl boşalttıklarını, nasıl bozduklarını şöyle anlatır. Buyurur ki, Allah İsrailoğullarına oruç tutmalarını emretti. Ramazan'da oruç tutacaksınız dedi. Onlar ilk etapta Allah'ın bu emrini yerine getirdiler. Aradan yıllar geçti. Bir gün kralları hastalandı. Kral Ramazan ayında hastalanınca şöyle dua etti. Eğer Allah bana şifa verirse ben de Ramazan oyunu, orucunu kırka tamamlayacağım. Bütün insanlara da emredeceğim kral olarak otuz az oluyor, bu işi kırka çıkarsınlar. Nitekim Allah krala şifa verdi. Kral insanlara ilan etti ve dedi ki Ramazan orucu bundan sonra kırk gündür. Aradan yıllar geçti. Bir gün bir kral dedi ki eğer Allah bize bereket verirse, bize yağmur yağdırırsa biz de sekiz gün daha ilave edeceğiz. Ramazan orucu bundan böyle kırk sekiz gündür. Yıllar bu şekilde devam ederken Hristiyanlar şöyle dediler. Bu sayı az oluyor, biz ağzını düzleyelim. Sayıyı elli yaptılar. Allah da bunlara ceza olsun diye dedi ki, madem siz sayıyı arttırıyorsunuz, o zaman geceleri de oruç tutacaksınız. Şimdi biz ümmet-i Muhammed olarak sadece gündüzleri oruç tutuyoruz. Geceleyin yeme içme ve birliktelik serbest, helal. Ama bizden önceki toplumlara onlar aşırılık gösterdikleri için Allah ceza olarak bir saat kadar iftar anında yeme içme serbestti. Hemen bir saatin ardından gece orucu başlıyordu.
Yıllar bu şekilde devam ederken oruç yaz ayına denk geldi. Bu kez insanlar ve yöneticiler, din adamları dediler ki, bizim dedelerimiz ve babalarımız geçmişte zaten fazla oruç tutmuşlar. Allah otuz diye emretmiş, önce kırka sonra elliye çıkarmışlar. Peki ne yapalım? Ya Allah'ın ibadete ihtiyacı yok ki. Biz papazlara, hocalara, din adamlarına para verelim, onlar bizim yerimize tutsunlar. Bu şekilde bozulma bozulmayı da getirir. En nihayetinde Ramazan orucu diye bir oruç kalmayıverir. En sonunda da senede bir gün bir oruç tutarlar, ona da hakkıyla riayet etmezler. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizden önceki ümmetlerin bozuluş serüvenini böyle anlatıyor. Peki bugün bin dört yüz sene sonra bizde ne gibi bir karşılığı olur? Bizde de şöyle bir tehlike söz konusu maalesef. İki uç noktayı bir türlü ayarlayamıyoruz. Mesela bizim Müslümanlarda da tıpkı Hristiyanların düşmüş olduğu bir hata gibi Ramazan orucu otuz gün bir ay yetmezmiş gibi üç aylar orucu diye bir oruç var. Recep'te tutalım hepsini, Şaban'da da hepsini tutalım. E zaten ondan sonra farz olan Ramazan orucu, onu da tutalım. Toplamda üç ay boyunca fire vermeksizin üç aylık bir oruç. Kim çıkarttı bunu? Allah mı emretti bunu? Hazreti Muhammed Aleyhisselam mı emretti bunu? Sahabeler mi yaptı bunu? Evet, böyle bir şey yok. Efendimiz'den dört yüz beş yüz sene sonra birileri iyi niyetlerle böyle bir şey icat ettiler. Bugün bile dinlerini öğrenme zahmetine girmeyen, ayet hadis bilmeyen birçok Müslümanın biz üç aylar orucunu baştan sona tuttuk diyerek övündüklerine şahit oluyoruz. Bu cehaletten başka bir şey değil. İslam'da caiz olmayan, İslam'da kesinlikle yeri olmayan bilakis Hristiyanların yaptığı bir uygulama. Şimdi uzaktan birisi bizi duysa şöyle diyebilir. Ya bunun ne zararı var ki? Adam işte oruç tutuyor. Bir ay değil de üç ay tutuyor. Ne zararı var? Eğer bunu din adına yapıyorsak çok zararı var. Bir gün Hristiyanlar gibi biz de sapacağız demek ki Allah'ın Resulü işin başında bizi uyarıyor. Bakara suresinin bu yüz seksen beşinci ayetindeki bu ifade tıpkı sizden öncekilere emredildiği gibi Allah size de emrediyor ifadesi psikolojik bir rahatlatmadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde bizden önceki topluluklarla bizi şöyle kıyas yaptı. Bir misal verdi ve dedi ki düşünün, bir patron var, bir iş yaptıracak.
İşçi tutuyor ve diyor ki şu işi yaparsanız karşılığında dolgun bir ücret vereceğim. İnsanlar işe başlıyorlar ama aradan birkaç saat geçince öğle vaktinde gelip diyorlar ki bize işinin de gereği yok, paranın da gereği yok. Biz iş bıraktık. Patron diyor ki ya etmeyin tutmayın, zaten öğleye kadar çalıştınız. Gelin işi tamamlayın da ücretinizi tam vereyim. Protesto edip işten çıkıyorlar. Patron ikinci bir işçi grubu tutup onlara diyor ki sizden önceki işçiler söz verdi ama sözlerinde durmadılar. Gelin işi tamamlayın, hem sizin çalışma ücretiniz hem de işi yarım bırakanların ücretini çift maaş size vereyim. Tamam dediler, heyecanla işe başladılar. Aradan birkaç saat geçip de ikindi vakti olunca gelerek şöyle dediler. Biz iş bırakıyoruz. Paranı da istemiyoruz, işini de istemiyoruz. Patron dedi ki, ya günün bitmesine birkaç saat kalmış. Zaten çalışmışsınız. Size çift maaş vereceğimi söyledim. Bunu arttırırım. Ben cömert bir patronum. Ama ne dediyse işçiler isyan edip, itiraz edip iş bıraktılar. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki, patron üçüncü bir işçi grubu tuttu. Ve onlara dedi ki, sizden önceki iki grup başarısız oldu. Onlar söz verdiler ama sözlerinde durmadılar. Gün bitmek üzere. Eğer şu yarım kalan işi tamamlarsanız onların maaşını da size vereceğim. Toplamda üç maaş almış olacaksınız. Bu misali verdikten sonra dedi ki, ilk gruptaki işçiler Yahudilerdi. İkindi vaktine kadar çalışanlar Hristiyanlardı. Ve şimdi siz geldiniz, Allah sizi görmek istiyor. Öyleyse ibadetin hakkını vererek rüştünüzü ispat edin, kulluğunuzu ortaya koyun. Şimdi sözde sadık kalma zamanı. Peki biz Müslümanlar olarak sözümüzde sadık kalabiliyor muyuz? İşte bunu düşünmek zorundayız. Maalesef her geçen yıl ümmet-i Muhammed olarak oruç ibadetinde zafiyetimizin arttığını görüyoruz. Eskiden oruca ve oruçluya daha çok saygı duyulurken her geçen gün bunun umursanmadığına şahit oluyoruz. Bu bir afettir. Bunun üstünde düşünmek lazım. Geçen yıllarda yapılan bir araştırmaya göre İslam ülkelerinde oruç tutan ve tutmayanların bir analizi gerçekleştirilmiş. İstatistiklere göre en fazla oruç tutanlar maddi açıdan fakir Müslümanlar.
Özellikle ev hanımları, işçiler, garibanlar, bunlar daha çok oruç tutuyorlar. Yaşı ellinin altmışın üstünde olanlar daha çok tutmak istiyor. Yapılan araştırmaya göre en fazla oruç yiyenler, orucu umursamayanlar maalesef maddi anlamda rahatlayanlar, zenginler, gençler ve öğrenci takım. Şimdi bu istatistikler doğrultusunda bir Müslüman olağanüstü hal ilan etmek zorunda. Bizim evimizde durum nasıl? Bizim akrabalarımızda durum nasıl? Bizim dost dediğimiz, arkadaş dediğimiz insanlarda vaziyet nasıl? Yoksa bizde de her geçen gün oruç ibadetinden uzaklaşılıyor. İnsanlar her geçen gün Allah'ın bu farzını, emrini umursamadan mı yaşıyor? Buna dikkatli bir şekilde düşünmek zorundayız. Ayetin sonunda da Allah dedi ki, لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, umulur ki takva seviyesine ulaşırsınız diye Allah size oruç tutmanızı emretti. Orucun Allah'a bir faydası yok. Biz aç kalıp susuz kalıyoruz. Orucun bize bir faydası var. O faydayı Rabbimiz takva olarak nitelendiriyor. Takvaya ulaşabiliyorsa oruç tuttuğu zaman bir Müslüman işte amaç yerine gelmiş demek. Peki takva nedir? Bilinçlilik hali. Bir insanın neyi niye yaptığının farkında olması. Ortada yemek var, içecek var, imkanlar var. Sen açsın, susuzsun ama yemiyorsun. Allah tam olarak bunu düşünmemizi istiyor. Niye? Yani derdiniz neydi sizin sabahtan akşama kadar aç susuz duruyorsunuz? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki bunu düşünürsünüz. Umulur ki bunu idrak edersiniz. Umulur ki bu bilinçlilik hali sizde ortaya çıkar. Peki insan oruç tuttuğu halde, onlarca Ramazan geçirdiği halde hala bu bilinçlilik hali yerine gelmiyorsa, o zaman bu takva konusunda ciddi anlamda Müslümanların düşünmesi lazım. Zira eksiklik var demek. Sakınma duygusu, haram ve günahlara karşı fren sistemi, bir insanın sorumluluk bilinci, sorumlu olduğunu unutmaması. Evet, takva denilen şey budur ki Allah orucu emrederek bizim bu bilinci kazanmamızı istiyor.
Ramazan ayında oruç tutan, namaz kılan bir insan Ramazan bittiği zaman namazı bırakıyorsa, mescitlerle ilişiği kesiyorsa, bir sene boyunca açılmamak üzere Kur'an'ı kaldırıp bir tarafa atıyorsa, evet, takva denilen bu bilinç o insanda yerleşmemiş demek. Oruç gerçek gayesini elde edememiş demek. O yüzden Bakara suresinin yüz seksen beşinci ayetindeki bu ifadeye Müslümanlar dikkatle yoğunlaşmalıdır. Oruç niye var? Bilinçli olasınız diye. Allah sizi niçin yarattı? Bunun farkına varasınız diye. Allah'ın sizden bir beklentisi var. Bu beklentiyi göresiniz, yepyeni bir sayfa açasınız, hayatınızı yeniden şekillendiresiniz diye. Eğer bu olmuyor ve gerçekleşmiyorsa kusura bakmayın da biz orucu çok anlamadık demek. Her geçen sene Müslümanlık kalitesi artması gerekirken bu bilinçten mahrumsa eğer bir insan, evet, takva denilen bu mesele yerine gelmemiş oluyor. Takva bir insanın haram ve günahlardan sakınması demek. Orucun gayesi buymuş. Helal olan şeyleri bile Allah haram kıldı. Akşama kadar yemeyeceksiniz, içmeyeceksiniz dedi. Bu insana bir bilinç kazandırır. Madem helallere karşı bile Allah benim böyle bir tavır almamı istiyor, ya haramlara karşı, yasaklarına karşı bir Müslümanın tavrı nasıl olmalı? Evet, Müslümanlar olarak Bakara suresinin yüz seksen beşinci ayetindeki bu emri ve işareti asla unutmamak zorundayız. Allah orucun hakkını veren, oruç ibadetiyle takvaya ulaşan kullarından etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.